Pillsbury'nin mat hamlesini neden öğrenmeniz gerektiğinin sebebi bu. Oyunun kaderini değiştirebilir. Haydi satranç hakkında konuşalım. Pillsbury'nin matı, kazanmak için sinsi ve zekice bir yöntem. Öncelikle piyonlarınızla merkezi kontrol altına almalısınız. Bu, sahneyi hazırlar. Ardından rakibinize baskı yapmak için atlarınızı ve fillerinizi geliştirin. Unutmayın, sabır çok önemli. İşte asıl numara. Vezirinizi ve kalenizi ölümcül bir kombinasyon oluşturacak şekilde yerleştirin. Buradaki fikir, rakip şahı kaçışsız bir şekilde tuzağa düşürmek. Rakip şahın köşeye sıkıştığını veya hareket alanının kısıtlı olduğunu kontrol edin. Onları sıkışık bir noktaya getirdikten sonra son darbeyi indirme zamanı. Matı gerçekleştirmek için vezirinizi veya kalenizi hareket ettirin. İşte bu kadar. Pillsbury'nin matı tamamen strateji ve zamanlama ile ilgili. Pratik yapmak mükemmelleştirir. Bu yüzden kendinize meydan okumaya devam edin. Anladınız mı? Şimdi gidin ve satranç tahtasını fethedin. İyi oyunlar.